Bursa yüzüncü Yıl Atatürk Stadyumunda. Tek top ceza sahasına Emin Kaan Arslan karşıladı. Uzak mesafeden vuruş Yiğit Ali Bayrak. İsabet kaydedemedi. Yiğit Ali Bayrak. G M G Kastamonu'dan bu sezon başında Bursaspor'a katıldı. Sevgili seyirciler. on yedi oyuncu birden geldi değerli izleyiciler bu sezonun başında Bursaspor'da. Şimdi pas Ahmet İlhan Özek. Recep Taylak karşı doğru geldi orta arka tarafa. Özgür Sürer. Yerde kalan bir isim var. Emin Kaan Arslan. Yerde kaldı. Tokat Belediye Plevne Spor'da sevgili izleyiciler. yirmi beş yaşındaki stoper. O da bu sezonun başında Bulvarspor'dan Tokat Belediye Plevne Spor kadrosuna katılan on dört isimden biri. Muhammed Emin Yavaş. Maçtaki tek sarı kartı Muhammed.